Ben sadece saliha bir eş istemiştim ki. Ben rahatsız olmayayım diye kilitli olan kapının anahtarına bile dokunmadı. Kapı kilitliydi. Eşim Bismillahirrahmanirrahim dedi ve kapıyı açmadan dışarı çıkmıştı. Bu durumu görünce kalbimin atışları hızlandı, terlemeye başladım. Yataktan kalktım, gözlerim kapıya odaklanmıştı. Yatak odasının camından lavabonun ışığı belli oluyordu. Lavaboda elini yüzünü yıkayıp ışığı söndürdü. Ben hemen yatağa yatıp uyuyormuş gibi yaptım. Fakat eşim kapıyı açmadan odaya girdi. Kalp atışlarım iyice artınca dayanamadım. Uyanmış gibi yaparak yatakta doğrulup oturdum. Eşimin yüzüne baktım. Adeta yüzü nurlanmış parlıyordu. Uyandığımı görünce gülümseyerek yüzüme baktı. Ne yapacağımı ne diyeceğimi bilemedim. Rahatsız mı ettim diye sordu. Yok, çıktığını bile duymadım deyince gülümsedi ve yattı. İşe gittiğimde sürekli o anları düşünüp duruyordum. Bu nasıl olabilirdi? Akşam eve gittiğimde zile basmadım ve kapıyı anahtarımla açtım. Kapıyı açtığımda eşimi karşımda buldum. İşten geldiğimde kapıyı açmak için bekliyormuş. Selam verip içeri girdim, elimi yüzümü yıkay. Sofrayı hazırladık, yemeği yedik. Bugün neden durgunsun, bir şey mi oldu diye sordu. Cevap veremedim. Dün geceki olayı nasıl sorabilirdim ki? Sana bir şey söyleyeceğim diyerek elimden tutup beni ayağa kaldırdı. Gözlerinin içine bakıyordum. Buyur söyle dedim. Hamileyim dedi. Ondan sonrasını hatırlamıyorum zaten. O anda ayaklarım boşaldı. Düşüp kalmışım yerde. Yarım saat sonra kendime geldiğimde eşim yanı başımda oturuyordu. Yattığım yerden doğrulup eşime bakınca utanıp yüzünü yere çevirdi. Bu habere o kadar sevinmiştim ki anlatamam. Akşamları işten eve gelirken artık bebek eşyaları alıyordum. Gece yattığımızda eşimle hep hayal kurup duruyorduk. Çocuğumuz belli bir yaşa geldiğinde ilk hangi kitabı okumalıydı acaba? İlk önce namaz kitabındaki bilgileri öğrenmeliydi. Ondan sonra hangisini okutsak acaba, İslam ahlakını mı? Herkese lazım olan imanı mı okutsaydık? Yok yok, ilk önce halifelerin menkıbeleriyle yeşertmeliydi kalbini. Benim evladım ehli sünneti savunan, ehli sünneti yaymak için çabalayan bir kul olmalıydı. Onu bu şekilde yetiştirmeliydik. Her akşam belli bir zaman dilimi içerisinde eşimle İmam-ı Rabbani'nin mektubatını okuyorduk. Bir akşam okurken yorgunluktan gözüme ağrı girince eşime rica edip sesli okumasını söyledim ve gözlerimi dinlendirmek için kapattım. 212. mektubu okuyordu. Bir ara gözlerimi açtım. Elindeki kitap kapalıydı. Gözlerimi açtığımı görünce hemen kitabı açıp gözlerini kitaba dikti. Anladım ki o kadar sayfayı ezberlemiş ve ezberinden okuyordu. Okuduğu mektup bitince durdu. Mektubatı bu zamana kadar kaç defa okudun diye sorunca bilmiyorum dedi. Peki kitabı bitirmen ne kadar sürüyor? Bir hafta diye cevap verdi. Anladım ki eşim manevi derecelere yükselmişti. Beni rahatsız etmemek için kapıyı açmadan çıkması bir kerametti. Açıklar. O günden sonra eşime olan hürmet ve saygım daha da arttı. Eşim bir evliyaydı. İlmihal okuduğumda anlamadığım yerleri eşime soruyordum. Öyle güzel açıklayıp anlatıyordu ki hayran kalmamak mümkün değildi.
Hikmetini bilmediğim en ufak bir davranışını görsem soruyordum. O da hemen İlmihal'in şu sayfasında yazıyor diye söylerdi. Her haline sabrediyordu ve her haliyle de şükrettiği ortadaydı. İslamiyet'i yaşayan bir numune vardı karşımda. Bu yüzden Allahü Teala'ya her saniye şükretsem yine az gelirdi. Eşimin birkaç kerametini daha görünce dayanamadım. Artık ne pahasına olursa olsun bu konuyu konuşacaktım kendisiyle. Her zamanki gibi işten geldim, yemek yedik konuyu. Konuşmak için eşimi karşıma aldım. İçimde giderek büyüyen bir heyecanla yavaş yavaş konuşmaya başladım. İslamiyet'in en ince kurallarına en güzel şekilde dikkat ediyorsun. Konuyu uzatmak istemiyorum dediğim anda eşim konuşmaya başladı. Sabır güzel şeydir. Sabrederken şükretmek daha güzeldir. İnsan her haline sabreder ve şükrederse Allahü Teala ona daha iyilerini ihsan eder. Artık ağzımdan tek kelime çıkmıyordu. Eşim de konuşmasını bitirmişti. O günden sonra ona olan davranışlarım daha dikkatliydi. Onu kırabilecek her şeyden uzak duruyordum. Bir akşam annem aradı, komşu kızının düğünü varmış 2 gün sonra. Düğüne beni de davet etmişler. Eşimle birlikte gittik düğüne. Her şey İslam'a uygun düzenlenmişti. Erkekler ve bayanların yerleri farklı bölümlerdeydi. Düğündeki İslam'a uyma titizliğini görünce çok sevindim. Bir akşam kendisine balkondan verdiğim Kıyamet ve Ahiret kitabı geldi aklıma. 10 dakika sonra küçük bir çocuk geldi. O kızın kardeşiydi bu. Babası işe giderken arkasından ağlayan çocuk, "Abi eğilir misin?" dedi. Eğildim, kulağıma ablasının bana çok teşekkür ettiğini söyledi. Ben vesile olmuşum onun bu duruma gelmesinde. Bunu öğrenince çok sevindim. Eşim hamile olduğu için fazla kalamadık düğünde, eve gittik. Aradan aylar geçmiş ve eşim doğurmuş ve bir tane oğlum olmuştu. Hayatımızdan çok memnunduk. Eşimle her akşam kitap okumaya devam ediyorduk yine. Eşime üstadım diye hitap ediyordum. O benim üstadımdı. Dünya ve ahiret saadetim için en büyük vesile idi. Geceleri rahatsız olmasın diye oğlumuz ağlayınca çocuğu alıp başka odaya gidiyordum. Aradan 2 yıl geçmiş, oğlumuz büyümüştü. Eşim her fırsatta sabır ve şükretmemi telkin ediyordu. Bir zaman sonra eşim hastalandı. Zamanımızın çoğu hastanede geçiyordu. Eşimin hastalığı artmış, benim ise elimden bir şey gelmiyordu. Bir akşam işten eve geldiğimde kapıyı çalmama rağmen açmadı. İçeri girdim, içeriden bilemediğim mükemmel bir koku geliyordu. İçeri girdim, eşim yatıyordu, İlk önce uyuyor zannettim. Uzun zaman uyanmayınca, gidip uyandırmaya çalıştığımda vefat ettiğini anladım. O anda yıkılmıştım, içim yanmıştı. Gözlerimden yaşlar akmaya başladı. Annemi aradım, gelmesini istedim. Eşimi diğer gün defnettik. Eve girdiğimde burnuma gelen o güzel koku mezardan gelmeye başladı. Her gittiğimde o kokuyu duyardım. Eve giremiyordum. Onu özlüyordum sadece. Canım eşim, üstadım vefat etmişti. Söylediği gibi yapmaya çalışıyor, sabretmekten başka çare bulamıyordum. Her an onu düşünüyordum. Aylar sonra eve girme cesareti gösterdim. Gözlerim doldu, ağlamaya başladım. Balkonda çıkıp sandalyeye oturdum. Dolunay vardı. Ali'nin beni aradığı o akşam geldi aklıma. O akşam da aynı dolunay vardı. Gözlerimden yaşlar akarak dışarıya çıktım.
Doğru üstadımın, eşimin mezarına gittim. Saatlerce ağladım. O güzel kokuyu hissetmeye başladım tekrar. Arkamdan bir el omzuma dokundu. Arkama döndüm, eşim nurlar içinde arkamda duruyordu. Heyecandan bir şey söyleyemiyordum. Başım dönmeye başladı ve bayılmışım sonra. Uyandığımda sabah ezanı okunuyordu. Kalktım, etrafıma baktım. Eşimi gördüğüm anda sabret dediğini hatırladım. Camiye gidip sabah namazını kıldıktan sonra dışarı çıkarken cebimde bir şey olduğunu fark ettim. Elimi cebime attım, bir tane mendil vardı. Eşimin evinde ilk konuştuğumuz zaman avucumun içindeki mendil ayağa kalkarken yere düşmüştü. Bulamamıştım daha. Demek ki eşim bulup saklamış. Mendilin bilmediğim şekilde çok güzel bir kokusu vardı. Bu yaşananları babamın günlüklerinden derleyerek sadeleştirdim. Hikayede anlattığım kişiler annem ve babama aitti. Doğan o çocuk bendim. Sabır ve şükür insanı en üst derecelere yükseltecek kanatlardır. Allahü Teala herkese böyle eş nasip eylesin.